Kendimi onun yanında iyi hissediyorum. Beni ehlileştirdi, iyileştirdi. Sen bu evliliğe bayağı kaptırdın kendini ha, haberin olsun.
Ne yazık ki bir karışma olayı söz konusu.
Nasıl yani?
Lütfen endişe etmeyin. Buraya gelip test vermeniz en doğrusu.
Biz bugün Ömer'le evlendik. Seni artık kocamın etrafında görmek istemiyorum. O artık benim kocam.
Soyları kurusun inşallah.
Ben artık şunu anladım ki, belki de hiçbir zaman gerçekten mutlu olamayacağım. Seni kaybetmemek için, evet, itiraf ediyorum, bebek yalanını uydurdum. Anne, Emir'le evlenmeye karar verdik. Bu evlilik belki sadece formalite olacak, ama bil ki, ben sana delicesine aşığım. Nursema ablanın eski gönül yarası, İmam geri döndü. Bu evin hanımının kim olduğunu herkese tek tek göstereceğim. Kızılcık Şerbeti dizimiz yine çok ses getirecek, çok konuşulacak bir bölümle geliyor. Normalde diziye Rüzgar karakteriyle Yiğit Kirazcı dahil olacaktı. Ama sözleşmede yaşanan küçük bir pürüz yüzünden diziye geri dönmekten vazgeçti. Zaten senaryodan da anlamışsınızdır. Nursema bu sefer de kancayı Asil'e taktı. Ama Asil, onu değil, Salkım'ın kızını tercih edecek. Yine de Nursema bu duruma fazla üzülmesin, fazla endişelenmesin. Çünkü diziye, onun için, İmam İlhami Hoca geliyor. Umarım, bu sefer, onu yarı yolda bırakmaz. Diğer tarafta ise, Ömer, Bade'nin bebek yalanını çok da kısa sürede çözecek. Ömer'i kaybetmek istemeyen Bade, gözünü karartacak. Ve bu uğurda, çok daha tehlikeli hamleler yapacak. Fatih ve Başak cephesine gelirsek, ikili, birbirlerine her geçen gün daha da yakınlaşacak. Zaten Fatih, kıza çoktan, kör kütük aşık oldu bile.